Erkekleri hakkında ne düşünüyorlar?
Türkiye'de erkek olmak çok zor ya. Aşırı bir derece kriter var, tamam mı? İşte araban olsun, evin olsun, güzel işin olsun. Olmayanlar da aile kurmak istiyor ama kuramıyor. Normal kız sana bakmıyor. Yazık ama bu böyle tür adamların yani evlenme e, hakkı yok mu yani?
Oğlum ne güzel video lan bu. Kız ne kadar güzel konuşmuş lan.
Araba olmayan, ev olmayan falan filan.
Size nasıl mesela bu durum?
Bizde öyle bir şey olmuyor. Birlikte bir şeyler yürütmeye başlıyorlar. Mesela benim annem
Mesela benim yengenize açık konuşayım. Dönmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi. Yengeniz ben battığımda askere gittiğimde de benim yanımdaydı. Mesela şöyle bir anım var. Ee, param yok. iki bin on yedi param yok yani, bildiğin yok. Sinemaya gideceğiz. Cebimde kırk beş lira mı ne var? Bütün param o. Dedim ki evde yemek ye dedim. Ben kahvaltı yap yapmıyorum ya, o bunu biliyor. Evde yemek ye dedim. Yani e, benim dedim çok vaktim yok dedim. Hemen dedim sinemaya girip benim dedim eve dönmem lazım. Çünkü söyleyemedim de ona paramın olmadığını. Çünkü söylesem o diyecek ben şey yapayım falan filan. Anlamış o bir şekilde hani evde yemek ye falan filan. Abi sinemaya girdik. Ben de kahvaltı yapamıyor, aç olduğumu biliyor yani. Sinemaya girdik. No, sinemaya dışarıdan bir şey sokamıyorsun ya, yiyecek içecek. Çantasına üç tane sandviç yapmış. Sandviçleri sinemanın içinde çıkardı. Ananı sikeyim, gözlerim bir doldu var ya. Yani biz ee, yani çok büyük etkendir yani bu tarz şey. Ben inanılmaz detaycıyımdır bir de. Evet. O olay beni çok etkilemişti. Başka kız olsa sanmıyorum o hareketi yani o kadar ince düşünüp e, o hareketi yapması. Tabii canım. Çok büyük krallık yani. Ha biz Nusret'te de yemek yedik. Sahilde simit de yedik. Ee, bugün bu haldeyiz. Bugün de beraberiz. Yokken de beraber. Asıl yokken beraberdik. Şimdi var yine beraberiz. O yüzden ee, bir sıkıntı yok yani.
babam evlenirken hiçbir şey yoktu. Birlikte yaptılar işte, iki katlı ev, araba falan aldı. Sonra biz olduk. Eğer iki kişi birbir, birbirlerini seviyorlarsa her şey yaparlar yani. İlle ki evlenmek için araban mı gerekiyor ya da evin mi gerekiyor? Tabii ki işte çatı altında yaşayacaksın. Tabii ki yürüyecek ama şart değil, şart olanı birbirlerinin sevmesi değil mi insanların?
Hı hı. Evet, birbirlerini
Birader beni tanıyor musun? Takip et. Ben seni bilmiyorum. Ee, eğer beni bir yerde görürsen aklında olsun. Ben çok şanslı bir adam olduğumu düşünüyorum. Sen de bu kız kardeşimizi, hanım kardeşimizi kaçırma. Sen de çok şanslı bir arkadaşsın. Ee, Bilmiyorum hala beraber misiniz? Türkiye'de erkek olmak çok zor. Ukraynalı kız arkadaşım ile vlog. Kalbi pırıl pırıl bir insanla berabersin. Aklında olsun ya, bu devirde çok zor. Çok zor. Aklında olsun. Eğer bu videoyu bir yerde görürsen ben senin yerinde olsam nikaha basarım yani.
Sevmeleri.
Sevmeleri. Ee, ama şöyle işte düşünmeyin. Tabii ki iyi kızlar da var.
Hı hı.
Ama mesela gördüğüm kadarıyla <laughs> böyle baktın ya.
Harbi mi?
Erkeği tanımıyorlar. Ama diyelim ki işte onun arabası evi var. Farklı davranıyorlar. Daha iyi davranıyorlar. Birkaç gün önce Twitter falan açtım. Bir kız işte dalga geç, geçti bir adamda. Bir de şey paylaştı. Yani çok takipçi vardı falan filan. Biraz hoşuma gitmedi yani.
Konuş kral konuş, sen konuş be.
Bir de yani hepsi değil tabii ki yani. Ama böyle işte. Çünkü iyi kızlar da var değil mi? Bana şey kızmayın. Gerçekten iyi var, kötü de var. Ama ben yani sık sıkça gördüğüm şeyleri
Vallahi şu an anlattı. Tabii ki genele vurmayalım. Böyle olmayan hanımefendi çok fazla. Türkiye'de Türk kızı çok fazla. Ama maalesef belirli bir kesim böyle ya. Hatta o kesim biraz ağır basıyor bile olabilir.
anlatıyorum. Hepsi için demiyorum yani. Kendim acımdan
Ya ben şuradan yola çıkıyorum. Ben iki bin on dörtte iki bin on beşte biliyorsunuz yani Vine dönemi, e, özellikle bilhassa iki bin on altı D J'lik yaptığım dönemde çok param varken e, etrafım kaynıyordu benim amına koyayım. Mankenler, fenomenler, hatırlarsınız o dönemleri az çok, siz de takip eden varsa o dönemlerde. Bir etrafımdaki de ben iki bin on yedide battım. Kimse yoktu yanımda. Hiçbiri yoktu yani. İşte o an yengeniz geldi. Ve şu anda da tekrardan iyi kötü bir şeyler oluyor şu anda. Ve tekrardan yanımda o var. Ve hep o kalacak.
diyorum. İsterseniz katılabilirsiniz, isterseniz katılmayabilirsiniz. Yani bir sıkıntı yok ki. Kız düşünüyor, arabası olsun, evi olsun. Sen, sen ne yani? E, demek ki kendini geliştirmeli ki erkeğin böyle başına e, şey
Heh! Bir numaralı kankim abone oldu. Ee, Taharet Musluğu aylık abone olmuş kardeşim. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederiz.
Kelime yükleniyor, kelime yükleniyor.
unuttum, unuttum.
Yükleniyor, yüklen.
Erkeklere araba böyle bir anda gelmiyor. Köpek gibi çalışıyor belki. Yani şey kolay ol
Ki açık konuşayım, Türkiye'de araba almak çok büyük zorluk yani amına koyayım. Yani bugün en kötü siktiğimin iki bin sekiz iki bin on dokuz model e, orta segment bir araba demek elli bin lira peşinat demek. E, Türkiye'de asgari ücret zaten iki buçuk lira amına koyayım. Hiçbir sikim yiyip yememen, içmemen yirmi ay para biriktirme. O yirmi ay hiçbir sikim yiyip içmeyeceksin. Hiçbir şey. Bak su, ekmek, kira, bunların hepsini geç.
Güzel kardeşlerim, sizi o kadar iyi anlıyorum ki yani siz de tahmin ediyorsunuz. Ben de şu an evet e, maddi açıdan bir tık şey olabilir böyle. E, çok da dile getirmem bu işleri biliyorsunuz. Ama birçoğunuz da beni çok iyi tanıyor. Ben de sıfırdan geldim buralara. Çektiklerimi, bugünlere gelene kadar yaşadıklarımın çoğunu da anlattım zaten yayınlarımda. Sizi çok iyi anlayabiliyorum ya. Orospu çocuğuyum, sizi çok iyi anlayabiliyorum. Ne hissettiğinizi, kalbinizden geçen her şeyi, neler yaşadı çok iyi anlıyorum hem de abi.
Bir numaralı kankim abone oldu. Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok iyi anlıyorum. Ve size o kadar çok hak veriyorum ki bilmiyorum, belki de bu video beni o yüzden bu kadar çok etkiledi. Eğer e, şu an yayınımda beni izleyen, benim yayın izleyicilerimin yüzde otuzu yüzde otuz beşi e, kadındır. Kız kardeşlerime söylüyorum. Ben beni öyle insanların takip ettiğini kesinlikle düşünmüyorum. Ama şu videonun farkına varın ya. Gerçekten bir erkeğin arabasının olması, evinin olması, yani anamızın amından çıkarken bize tapuyla çıkarttırmıyorlar maalesef. Sıfırdan yapmak, ben her şeyi sıfırdan yapan biri olarak e, özellikle fenomen yayıncı olmadığım dönemlerde neyin ne olduğunu çok iyi bilirim. Gerçekten bunlar zor şeyler. Yani para her şey demek değil. Bunu kafanıza çok iyi yerleştirin. Metin abim gelmiş, yirmi kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler abi. Seni seviyoruz Metin abi. We love Recep'i, we love Recep'i, we love Recep'i, we love Recep'i. Yok mu bir Metin abiye kalp spamımız ya? Metin abi yoktu uzun zamandır, kurban oluruz. Ghost yedi yüz doksan iki aylık abone olmuş, hoş geldin aramıza. Genelleme yapmak çok yanlış arkadaşlar. Hepsi kesinlikle öyle değil. Hala helal süt emmiş pırıl pırıl hanımefendilerimiz var bizim.
Olan şeyler değil yani. Bir şey mesela Rus erkekler
Ya bir kere size şunun garantisini vereyim. Para varken eğer mutlu olacağınızı zannediyorsanız orospu çocuğuyum yanılıyorsunuz.
Adam, adam.
Bak ben açken ekmek çarpsın daha mutluydum. Ee, o telaşlar, o çünkü sağındaki solundaki arkadaşlarınla o yokluğu paylaşmak çok güzel. Varlığı paylaşamazsın. Varlığı neden paylaşamazsın biliyor musun? Etrafın çıkarcı dolar. O ipneler sen tekrardan kötü güne düştüğünde yanında olmazlar. Onlara işte iyi gün dostu deniyor zaten. Ama yokken senin yanında olan adam senin dostundur moruk. Bunu hiçbir zaman unutma. Yani yokken seninle arkadaşlık yapan adam lan zaten yok amına koyayım. Senin gerçek arkadaşın o. Ama varken yanında olanların yüzde doksanı sahte amına koyayım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kur'an çarpsın. Bak bu lafımı hiçbir zaman unutmayın. Ben inanıyorum şimdi beni izleyen özellikle genç kardeşlerimden yarın öbür gün aranızda çok fazla parayı bulacak olanlar var. Drop mu girdi?
Hı hı.
Bir numaralı
Evet abi.
Çok ufak.
kankim abone oldu.
Evet abi şu an.
Çok ufak bir drop girmiş herhalde. Evet şu an çıktı değil mi? Tam düzeldi mi?
Şu an düzeldi. Hı hı.
Chat'i bir sap modu alayım F beş tayfa geldi yine.
Hı hı.
Düzeldi mi şu anda?
Evet düzeldi abi.
Düzeldi değil mi? Heh.
Evet evet.
Şöyle söyleyeyim size, yarın öbür gün özellikle bilhassa yayınımızı izleyen böyle on altı yirmi yaş arası kardeşlerime söyleyeyim. Yarın öbür gün aranızda çok büyük zengin olanlar olacak. Yani bu kaçınılmaz. Babadan miras kalan olur, kendiniz iyi bir konuma gelirsiniz, ticaret yaparsınız, iyi yerlere gelirsiniz. Şunu unutmayın. Bugünlerinizi, ya öğrenci adamın parası olmaz amına koyayım. Yani birbirimizi kandırmayalım şimdi. Ben de öğrenciydim. Ya var, baban çok zengindir, o ayrı bir şey. Şunu unutmayın. Varken yanınızda olan bu söylediklerimi o zaman hatırlarsınız belki. Ulan yavşan teki vardı anlatıyordu bize dersiniz. Paranız olduğunda yanınızda olan insanların yüzde sekseni yüzde doksanı sahte olacak. Bunu unutmayın. En ufak bir sekteye uğradığınızda, en ufak bir böyle maddi açıdan bir düşüş yaşadığınızda o insanların yanınızdan kısa süreli de olsa uçup kaçıp geldiğini fark ettiğinizde anlayacaksınız bunu. Bunu unutmayın. Parayla saadet olmuyor baba. Olmuyor amına koyayım. Aganız sizi bırakmaz. Rahat olun. Hepsinin amına koyarız vallahi. Sikiveririz vallahi dolağından.
Oluyor. Buradaki erkekler özen gösteriyorlar. Soruyorsunuz, üşüdün mü, acıktın mı, aç mısın gibi hediye falan alıyorsunuz.
Aa bak bizde o var.
Küçük brownie olsa da çok güzel.
Bak küçük brownie ile mutlu olmuş o etinin yok mu bir liralık. Lan helal olsun ya. Allah kardeşim çok şanslısın ya. Çok mutlu oldum
Be- beni
Teşekkür ederim.
senin adına.
anlatıyor burada bu arada. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani senin aldığın bir ufacık kekle bu kız mutlu oluyorsa baksana şu yüzündeki saf, doğal gülüyor şu an bu kız he. Bu çok ayrı bir şey ya. Benim yüzük olayını biliyorsunuz amına koyayım. Aldığım tek taşı ilk e, iki bin on yedide benimle dalga geçtiklerinde o tek taşla mikroskopla mı bakıyor kız arkadaşın ona falan dediklerinde benim kız arkadaşım bana şunu söylemişti. Şu anki nişanlım. Emin ol, dünyanın en büyük yüzüğüne bu yüzüğü değişmem. Sen benim parmağıma ip bağlasan benim için aynı şey demişti. Hiç, hiçbir önemi yok. İşte bu tarz kadınları bulmak önemli abi. Vallahi bunlar, bu önemli nokta bu ya.
Sen?
Mutlu ediyorsunuz bizi. Mesela seni örnek vereyim.
Teşekkür ederim gerçekten. Çok sağ ol.
Beni mutlu ediyorsun mesela.
Adam, adam.
Teşekkür ederim. Her zaman.
Başka bir şey daha. Birinci ki
Kameraya bakarak
Fabusa aylık abone olmuş, çok teşekkürler. Ee, reis abone rolü alabilir miyim? İsmim Leo Kaptan, Kaplan.
Verdim abi.
Adam, adam.
Ee, almışsın ama onun için Discord'daki adminlerimize yazman gerekiyor.
Buraya amına koyayım yavaş be.
Yok yok, bana yazdı, S S istedim.
İrfantino, bu kanalda sadece komiklik yok, hayat dersleri var.
Diamond atarak dedim.
Estağfurullah hocam, tecrübelerimizi paylaşmaya çalışıyoruz sadece genç kardeşlerimizle. Furkan otuz, otuz sekiz yirmi üç abi yayında götünü aç, beş ninja cini atacağım. Kumbaranı at amına koyayım, soytarı mıyım lan ben? Donate karşılığında oramı buramı açacağım. Batuhan Duman, öyle abi iki bin kilometre ötede ülkemin samimiyetiyle zaman geçiriyorum. Para, al, para alamaz bu samimiyeti. Aynen öyle Batu. Emin ol güzel kardeşim. Emin ol.
Konuş biraz da.
E, tamam. Birinci buluştuk ya, bir yere gittik işte, ben ayrı ödeyeyim, ödelim falan dedim, böyle baktın bana. Ben
Şaşırdım çünkü alışık değiliz ya.
e, seven ödemeden dolayı biraz kendimi rahatsız hissediyorum. Ödemek zorunda değilsin ama burada sanki zorundasınız gibi.
Hı hı. Aha.
Belki bir erkek işte öğrenci olabilir. Belki anneden babadan alıyor, ne bileyim ben. Belki işte parası da olmayabilir yani, insanlık hali sonuçta.
Aha.
Kaç kez buluştuk, hep karnımı do doğuruyordun falan, ben de doğurayım yani. Kız olduğum için alamaz mıyım yani gibi düşündüm.
Ben bu konunun öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani e, tabii ki ortakla ödenilebilir hesap. Bir kere ben e, şu bence çok önemli. Tabii ki de ilk buluşmada erkeğin hesap ödemesi nezakettir. Bu kızın parası yok işte kız kendi başına bir şey yapamaz. Bu bir hani nezakettir Türkiye sınırları içerisinde en azından. Ama ben şunu her zaman beklerdim mesela. E, nişanlanmadan önce de daha önceki kız arkadaşlarımla da. Ben sana o hesabı zaten ödetmem. Ama davranmasını isterim. Hani anladın mı? Davranmalı moruk. Hani ben de ben zaten ödetmem sana. Ama bir o cüzdanına davran. Mesela bazı kadınlar var. Sikimde değil yani. Öyle yapmışlığım da çoktur. Davranmazsın, bir şey yapmazsın. İterim yani önüne. Öyle çok yapmıştımdır onu. Böyle lak diye hesabı böyle önüne iterim. Kendi yediğimi içtiğimi öderim. Lak diye de iterim yani. Sen kimsin lan amına koyayım? Tabii canım.
Çünkü burada sanki böyle işte kız alamam ben yani, hediye yapamam kızım ben ya diye çoğu düşünüyorlar gibi gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Ama emin değilim. İşte aldım falan ama yüzünü bir görseydin.
Ben şaşırdım arkadaşlar.
Sonuçta gönlümden geldiği için neden olmasın yani.
Normal. Aha. Çak o zaman. Yo şaka.
Ziteretköy.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani Anastasia'nın görüşleri bu şekildeydi. Neredesin ya? Kız kayboldu.
Daldım, daldım. Aynen.
Yaşımızın insanı olmamız lazım yani. Mesela bak şimdi hop şuraya bak. Hoppa şaka. <laughs>
<gasps> Çok komik ya. On numara şaka.
Beğenmedin mi şakamı? <laughs> Bir iki kelime değdim be. İki kelime değdin.
Lan bitti mi o anlattığı yer abi?
Gel iki kelime et bari.
Ben mi?
Aha. Kanalımıza hoş geldiniz. Yok.
Lütfen arkadaşlar.
Yarın gündüz yayını var.
Heh.
Nasıl diyorlar?
Nasıl diyorlar?
Kanal e,
Daha çok hoşuma gittiniz. Sizi çok tatlı buldum. Sizin kanalınızın reklamını ben de yapacağım yayında. Normalde yaptığım şey değildir bu.
Ukraynalı kızlar Türk erkekleri
O abonesi çok azmış. Arkadaşlar Joseph kanalın adı. Ee, evet hep kıza, beraberlerdi hala, çok güzel, çok mutlu oldum. Ee, kanalı beş bin altı, beş bin altmış, çok güzel bir video olmuş bu ya. Çok beğendim. Ee, şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Öğrenciler herhalde ikisi de ee, tahmin ediyorum ki.
Vlog izlemeyi sevenler falan.
Vlog izlemeyi sevenler varsa ee, buradan arkadaşların kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun.